Böyle evimize hemen dönüyoruz. Bizim ev. Buraya da nasıl güzel ada çay neydi? Güzel olmuş ki ada çay yapmışlar arkadaş. Şu gecenin güzelliğinde ada çayı. <laughs> Kapımızı açalım, dış kapımızı. Ay çık çık bitmez. Bizim basamaklar böyle 5 tane. 6. kata çıkmam lazım. Görüyorsunuz. Ay tertemiz görüyorsunuz ya. Merdivenlerimiz pırıl pırıl. 4'e çıktım da kaldı. 3 5 oldu. 6 daha 7 8 çıkacağım. Ay. Ama geldik. Görüyorsunuz. Ay çiçekler. Bizim camdaki. Biraz burada dinleneyim. Böyle kocaman camı var. Bak merdivenimiz. Şimdi geldik bizim buraya. Fadime'nin evi. Hayatı. Çiçeklerim. Görüyorsunuz ya. Bu da Melisa. Bunlar Melisa gülleri. Ay bu da kuşum. <laughs> İsmimiz Ne Nurten C Akkuş. Niye gözükmüyor bu? Benimki Nurten. Eşimin Akkuş. Böyle oluyormuş. Benim ismim Nurten ya. Ay bismillah. Ay. Ay geldim arkadaşlar. Çıkabildim şükür. Ay hırkamı da dün bitirdim ya. Görüyorsunuz. Size sürpriz yapacak giyecektim. Giymeden güzel olmuş mu canlar? Dün bitirdim. Bugün akşama kadar gezdim. Ay evim evim güzel evim. Evimden ay bu da böyle anahtarlıklar, ceplik, perde. Kendim yaptım bunları böyle.
Burada tahtadan ahşaptı. Böyle bir perde yaptım buraya kilere. Kiler oluyor. Bu da telefonum. Ay çıkabildim arkadaşlar. Çok şükür evime. Danteller masamı böyle şey yapmıştım. Meyvelerimi neyi soyup gitmiştim. Bugün meyve gibi, meyve salatası gibi yaptım. Böyle mango, muz, üzüm, portakal. Ya bu neydi? Bu da şey, altın çilek. Doma şu şey var ya, cennet hurması mı? Kaki yok burada. Kaki. Bugün bunları yiyeceğim. Yemek yapmadım. <laughs> Akşama kadar gezdim canlar. Meyvelik aldım. Kocaman Medipax'tan. Böyle portakal falan doldurdum. Bu mumluğu koymuştum. Böyle kocaman içine meyve daha koymadım. Bir çay demleyeyim kendime. Ay mutfağıma gireyim bakayım. Bugün hiç eve girmedim. Bir çay koyayım arkadaşlarım. Çeşmemi açayım. Çay içeceğim. Böyle suyumu arıtma sudan dolduruyorum. Kaya tuzu, mısırım. Bu sene hiç mısır da patlatmıyoruz. Türkiye'den kaya tuzu getirmiştim. Hiç yapmadım. Böyle kaynasın suyum canlı. Burada kaynamış suyum da varmış. Ben kaynamış suyu hep böyle dolduruyorum. Yarın içilir. Arıtmanın ya ben hiç atmıyorum suyu. Çayımı demleyeyim. Ay terliklerim, çoraplarım, abdestim. <laughs> Daha eve ilk yeni giriyorum ama hiç gelmedim bugün evime. Ay gidiyorum gidiyorum kristaller alıyorum. Size güllerimi göstereyim. Ne göstereyim? Akşama kadar gezen, yemek yapmadım canlarım. Böyle vitrindeki size süslerimi, gelinimi göstereyim. Aman ne güzel Barbie gibi şunu. Bu da Zafer canım, küçücük. Küçüklü. Şimdi kocaman oldu.
Bu da ayakkabı. Bunlar da biz düğünde çekilmiştik. Ay. Vallahi arkadaşlar, oturacağım. Hiç oturmadım bugün. Akşama kadar dolan dolan yoruldum. Belediyeye gittim ev istemeye. Onlar da eşimi de istiyorlar. Hiç bizim hep beraber ya eşimle. Hep şeylerimiz. O da bugün yoktu. Ben yalnız gitmiştim. Ben başka yere gidiyorum. Taşınıyorum herhalde inşallah. Ne zaman çıkar bilmiyorum da evler. Burada hemen olmuyor. Ona gittim geldim. İki oldu gittiğim. Yoruldum mu gerçekten. Ay, ellerim de acıdı alışveriş taşımaktan.